Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kapı kapalı. Mert'i kışkırtma yapacağız. Şimdi başlayalım. Hangi sözle başlayalım? Seni severim, sikerim. Bunun <laughs> ilk bölümü geldi. İkinci bölümünü, yani ilk bölümünü yükleyeceğim. İkinci bölümünü ardından yükleyeceğim. Ha, dikkat et. Neden? Anca bebek gibi bilgisayarıma girersin. Ve yalan söylersin. Söylersin. Söyletirsin. Söylersin. Beyler bak, sizin için DC'mi şey yapıyorum. DC'mi kaybediyorum. Şunu kapat. Neyse kalsın. Sizin için DC'mi yani bilgisayarımı kötüleştiriyorum yani. Bu video izlenme alsın. Trendlere girsin, Allah'ınızı seveyim. Lütfen. <laughs> Ben de, of ya senin gibi veletlere anlat. <laughs> Anca seven. S tuşu çıkıyor. Neyse kanka, bu ağlayacak gibi de boş ver. Anlattırmayacağım. Kanka boş boş yazma. Yeni yazıyor, sinirim bozuyor. Sen bizden değilsin. <laughs> Sen bizden değilsin kardeş. Bu arada buradan Mert'in kanalını kartlara koyarım. Evet, senin benim çocuğum anneniz. <laughs> Ana bacı karıştırma diyor ya. Aa. Ya. Kendin.
Beyler şu an çok kötü olacak gibi. Belim kaşınacak. Belim kaşındı. Kaşı lan. Elim yetişmiyor. Sen de bal gibi video çekme. O zaman. 100. 10 TL istemiyorum diyorum ya. 100 istemiyorum. Siktir. Yok siktir demeyeyim şimdi. Feycam iki garanti çöker, boş ver. Sizin için bilgisayarımı şey yapacağım. SG. Son. Neyse onu demeyeyim. O çok kötü olur. Ne yazıyorsun abi? Adamsın lan. Abi video kayıtları var zaten. Oh, video kayıtları yok zannettim var ya, gülerdim ağlardım. SG. Beyler bu yorumlara ilk kalp bırakana, ay ilk 3 kalp ilk 3 yorum yapana kalp bırakacağım ve onlara özel böyle bir şey yapacağım. Adını geçindiren Discord'ları olabilir. Böyle masa üstüne olabilir. Benim tam kaldırmadı da. Bu grafiğini ayarlama varsa bana bir söylerseniz güzel olur. Şunu kapat. Baktım. <laughs> Geliyorum, sesini dinleyeceğim. <laughs> Abi hayır. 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 Daha konuşma. Bak şimdi merak edip de girecek her iddiasına varım. Gir. Gir. Ama bunun girişi olur, çıkışı olmaz. Abi bak Allah aşkına sen de vereceksin değil mi şeyi? O takas yapacağız ya arkadaşlar şey. Vereceğim. Tamam. Paket atarım sana. Paket atarım sana.
Yok. Hayır. Ay yanlış yaptım, boş ver. Onların olduğunu. Beyler. Dinleyeceğim belki, çok merak ettim. Atar gider yapma, özür dile. <laughs> Özür dile. Dur. Özür dile. Sen mi? Dilemesen mi? Dur. Sesimi duyuyorsun değil mi lan? Şu an ne diyorum ben? Nah alırsın. Hadi ya şimdi. Ne dedim? Nah alsın. Hayır. Nah dilerim. Dedi? Nah. Nah dilerim. Hadi. <laughs> Senle uğraşırım ben. Senle uğraş. Ben. Senle uğraşıyorum Mert. Oğlum bu kim lan? Mert değil mi zaten? Biz başkasına mı troll yapıyoruz? Bekle lan, tarayacağını yazacağım. Dur yok lan, şimdi de şey dayısı görür, hiç uğraşamam. Şu an sesini dinliyorum oç. O zaman Mert'ciğim. GG. GG. O zaman GG. Masa yok ya, onu demeyeyim. <laughs> Lan konuş diyorum şu an. Evet konuşuyorum şerefsiz. Bekle lan. Hayır hayır hayır. Oh. Görme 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 görme. Oh. Şey, şerefsiz demesin ya. <laughs> Engel atayım mı lan? Dur engel atacağım. Kaldıracağım. <laughs> Oo, orospu geliyor be. <laughs> Bak bunun Mert'ciğim, beni duyuyorsan girişi olur çıkışı olmaz. Atar gider yapıyorum tamam. Ama sen sanki bana hiç yapmadın şerefsiz 100 TL karşılığında.
<laughs> Dur bak. Ama harbi üzüldüm ya. Özür dileyeceğim. Aa. <laughs> Ay, hay buraları sileceğim mesajları neyse. Artı 18'e girer. Silelim mesajı. Ben de dur. Sesim iyi mi geliyor bakayım. Ha, tamam iyi. Ben de dur. Bakan çektiğini videoyu duruyor mu? Video değil. Dur. Dur benle uğraşma çocuk diyeceğim de korkuyorum ya. Hem seviyorum Mert'i hem de korkuyorum. <laughs> Şu an hani böyle karışık duygular olur ya, şu an o öyle oldum. Dur ne yazmıştın bana? Hiçbir şey, tamam. Dur ne diyor? Adamsın lan iyi <laughs> Videoyu izlesen bak neler yazıyor zaten, ekran çek. Hadi dilenci anam babam para ne diliyor? Hem de neyse o zaman almasaydın. 100 TL. Şimdi söyleyeyim. Kanka duymuştur zaten de söyleyeyim.
<laughs> Kardeşim sen 100 TL kaparsın, biz 400 TL kaparız. <laughs> Bak beyler burada 400 veririm diye. <sighs> Söyledim. Normalde senin 100 TL aldığın arkadaşından durma deseydi devam edecektim. Biz adamı zehir ederiz kardeş. Bu videoyu editlemeye yardım edeceksin ha, beni duyuyorsan. <laughs> Bu videoyu editlemeye yardım edeceksin kardeşim. Hiç umurumda değil. Yok. Silmedin değil mi? Oh. Yo, silmemiş. Şerefsiz silmemiş. No, öyle değil. Ha, kayıtlardan. Bekle hemen durdurayım ya. Bak.